ÖZİL Emlak'a konuk oluyoruz. Yanımızda Mevlüt Özil var. Mevlüt Bey, bizlere kendinizi ve firmanızı tanıtır mısınız?
Isparta Yalvaç, Bağkonak doğumluyum. Çocukluğum köyde geçti. Daha sonra Gönen Öğretmen Lisesi'ni yatılı olarak bitirdim. Oradan Burdur Eğitim Yüksekokulu'nu tamamlayarak Sivas ilinde Kangal ilçesi Cevizköy'ünde ilkokul öğretmenliği görevime başladım 1987 yılında. 30 yıl bu mesleği farklı yerlerde yaptım. En son Isparta'da tamamlayarak emekli oldum. Emeklilik sürecinde ne yapacağımı düşünürken farklı alternatiflerim vardı. Isparta'da emlak sektöründe gördüğüm boşluk ve yapılan çalışmaların düzgün olmadığını düşündüğümden kendi açımdan hem zamanımı değerlendirmek, Isparta'ya gelen memur arkadaşların, ev arayan, eve ihtiyacı olan öğrenci arkadaşlarımızın işlerini görmeye çalışıyorum. Durumu iyi olmayan öğrencilerimizde kiralarında komisyon almadığım gibi farklı yerlerde de onların barınma ihtiyaçlarını karşılamak için çalışmalarda bulunuyorum.